Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere balon şişirme deneyi göstereceğim. Ağzınızla şişiremiyorsanız e, bu yöntemle balon şişirebilirsiniz. E, malzemelerimiz bir sirke, bir pet şişe, isterseniz büyük de kullanabilirsiniz. Kova, e, kova e, dökülebilir bazen, bu yüzden kovaya da ihtiyaç var. Bir karbonat, kuni. E, İlk öncelikle kunimizi balonumuza takıyoruz. Şöyle arkadaşlar, böyle biraz onun üstünden böyle yapın. Sonra karbonatımızı böyle bunun içine döküyoruz. Karbonatımız şimdi balonumuzun içinde. Şimdi sıradaki şey kunimiz, kunimizi koyuyoruz arkadaşlar. Ve sirkeyi istediğimiz kadar koyuyoruz ama az koyalım böyle küçük şişe. Çünkü e, taşabilir arkadaşlar. Bu yüzden e, biraz pet şişe e, büyükse istediğiniz kadar koyun. O kadar fazla olmayacak şekilde. Pet şişeniz küçükse de çok az koyun. Bakın mesela ben şimdi ayarlamaya çalışıyorum. Dökelim birazcık daha. Şimdi dolduruyoruz. Artık kunimizi çıkaralım ve balonumuzu ona takalım. Balonumuz kilit gibi olması lazım buradan. Şimdi üç, iki, bir ve şimdi balonumuz şişiyor. Balon şişti arkadaşlar. Balonumuz güzel bir şekilde oluyor arkadaşlar. Köpük taşıyor. Köpük çıktı. Arkadaşlar birazcık şişti. Böyle büyükler daha büyük şişebiliyor arkadaşlar. Büyükler daha çok şişiyor. E, küçüklerde e, hatta daha da çok olabiliyor genelde. Biz az yaptığımız için biz küçük balon şişirdik arkadaşlar. Küçük bir böyle balon oldu. Ama bekletirseniz böyle bazen beklettikçe daha da çok şişebiliyor arkadaşlar. Ee, o bekletebilirsiniz ki daha çok şişsin. Videomuz burada sona erdi. Hoşçakalın. Balonumuz böyle.